Merhaba, bugün Samsunlulara soruyoruz. Samsun'da olmasaydınız nerede yaşamak isterdiniz? Hadi gelin cevaplara birlikte bakalım.
Japonya.
Neden?
Saygı.
Mersin'den geliyorum. Samsun'da şu güzelliği, sahil güzelliğini gördüğüm için Samsun'da yaşamayı tercih ederdim.
Memleketimde yaşamak isterdim. Ben Havzalıyım. Gurur duyuyorum Havzalı olmaktan.
Ilıman bir yeri olsa daha iyi olur. Yani ne sıcak ne soğuk. Ne olabilir? Bursa. Bursa diyelim.
İzmir'de yaşamak isterdim ama tercihim yine Samsun olurdu. İlk tercihim Samsun, ikinci tercihim İzmir diyelim.
Yurt dışında yaşamak isterdim, İtalya'da.
Samsun sakin bir şehir. Özellikle ben buraya yeni taşındım zaten İstanbul'dan. İstanbul'daki deprem korkusu bizi epey bir etkiledi. O yüzden huzurlu, sakin, insanları çok anlayışlı, güler yüzlü. Hoşumuza gitti. Buraya taşınmaya karar verdik.
Ben yine burada Samsun'da yaşamak isterdim. Samsun'u seviyorum çünkü.
Balıkesir Ayvalık'ta yaşamak isterdim.
Neden?
Orayı seviyoruz. Tatil yeri olarak da gidiyoruz. Çok güzel, hoşumuza gidiyor.
Bizim de aynı. Zaten eşimle beraber gitmiştik. Çok sevdik. Çok güzel. Hemen hemen her yıl gitmeye çalışıyoruz.
Almanya, Berlin. Futbol şartları daha iyi.
İspanya'da yaşamak isterdim çünkü yani çok güzel bir ülke bence ve çok merak ettiğim bir yer. Ve Türkiye'de yaşanmaz bence bu ekonomik şartlarda, bilmiyorum.
Karadeniz'in en güzel şehri Samsun. Niye derseniz burada okudum. O ortamı gördüğüm için geldim, buradan ev aldım. Yazları, ara tatillerde geliyorum, kalıyorum, keyfini çıkarıyorum Samsun. Tokat'tan geliyorum, İksar'dan geliyorum. Bayağı memnunum, mutluyum. Güzel bir şehir.
Mersin'de yaşamasaydım Samsun'da yaşamak isterdim. Çünkü birbirine çok benziyor. Buranın avantajları tabii ki Mersin'den fazla tramvay var. Bu da güzel ulaşım için. Güzel bir şehir.